Selam arkadaşlar. Bir eşitsizlik sorusu için tekrar beraberiz. Hazırladığım bu soruda gerçekten güzel ayrıntılar içeriyor. Bu ayrıntıları gösterebilmek için hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle size vermiş olduğum eşitsizliği yeniden yazıyorum. Mx kare eksi 2 tane m kare artı 2 tane mx eksi 3 tane m artı 6 tane m kare büyüktür 0 arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bütün terimlerde m olduğuna dikkat ediyorum. Bir m parantezine alalım arkadaşlar ifadeyi. Bu durumda birinci terimde x kare kalır. İkinci terimde ise bakın m'ler parantez içerisinde olduğu için önce parantezin dışına, daha sonra da büyük parantezin dışına ortak parantez alıyorum. Bu durumda ifadem 2 tane m artı 2x. Daha sonra diğer terimlerde ne kalıyor? Eksi 3 ile 6 tane m kalıyor arkadaşlar. Kapattım parantezi, büyüktür 0. Şimdi m kardeşimizin negatif bir sayı olduğunu biliyoruz. Bu yüzden eşitsizliğin her iki tarafını m'ye bölecek olursam x kare eksi 2m artı 2 tane x eksi 3 artı 6m kardeşimin sıfırdan küçük olacağını görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu durumda sol taraftaki x kareyi xx, sağ taraftaki sabit terimi de eksi 3'e 1 eksi 2m diye ayırıyorum arkadaşlar. Çapraz çarpımada dikkat ediyorum ki nedir? 1 eksi 2mx eksi 3 tane x, yani ortadaki terim olan eksi parantez içerisinde 2m artı 2x'i ne yapıyor arkadaşlar? Veriyor. Bu durumda bu kardeşimize x eksi 3 çarpı x artı 1 eksi 2m yazıyorum. Küçüktür 0 diyorum. Eşitsizlik incelemesi nasıl yapılıyordu? Önce bunların kökleri elde ediliyor. 0 eşitlenip x eşittir 3. Diğerini eşitleyip arkadaşlar 0'a diğer kök bulunuyor. X eşittir 2m eksi 1 ve bir eşitsizlik tablosu oluşturuyorduk. Bakın oluşturalım. Ne oldu arkadaşlar? İki tane kök olduğu için iki tane indirdim ve bu köklerden biri 2m eksi 1 olan negatif bir şey. Çünkü niye? Sevgili m negatifte. Dolayısıyla iki katı da negatif, eksi 1 daha negatif. Yani 2m eksi 1 ya sol tarafa, 3 de sağ tarafa yazıyorum. Şimdi bu durumda arkadaşlar işareti nasıl yerleştireceğim? X kareye geri döndüm. Sevgili x karenin işareti pozitif olduğu için pozitif işaret değiştir, negatif işaret değiştir, pozitif olarak belirledim. Bunda neyi göreceğim arkadaşlar bu tablodan? Bizim bu eşitsizliğimizi sağlayan kısmı. Yani şu 2m eksi 1'den 3'e kadar olan kısım eşitsizliğimi sağlıyor. Ve ben size burası için bir ek bilgi vermişim arkadaşlar. İşte demişim ki burada m kare eksi 5m eksi 1 tane tam sayı var. Yani m kare eksi 5m artı 1 kardeşimiz buradaki tam sayı adedine eşit.
Bunlar ne? 2m eksi 1 de tam sayı, 3 de tam sayı. O zaman arkadaşlar 3'ten 2m eksi 1'i çıkartıyorum. Bulduğum değerden de 1 çıkartırsam bu aralıktaki nedir? Tam sayı değerlerinin sayısını bulmuş oluyorum. Bu m kare eksi 5m artı 1'e eşit zaten. Bu durumda arkadaşlar şu m kare eksi 5m artı 1 değil, onu bir düzeltelim. Şurası eksi 1 olacak arkadaşlar. Sonradan sıkıntı çıkmasın. 5x eksi 1. Peki burası ne oldu? M kare. Şu eksi 1 ile şuradaki eksi 1 gitsin. Eksi 5m kaldı. Diğer tarafta 3 eksi 2m artı 1. Bu durumda m kare, bakın eksi 2m sol tarafa geçince bir eksi 5m artı 2m durumuna gelir. Yani eksi 3m. 3 ile 1'i topladım 4. Onu da sol tarafa alınca eksi 4 eşittir 0 olur. Bu durumda burası da mm. Şurası eksi 4'e artı 1. Ve ifadem ne olur arkadaşlar? M eksi 4 çarpı m artı 1 eşittir 0 olur. Bu ifadede birinci çarpan 0 eşitse m kardeşim 4'e, ikinci çarpan 0 eşitse m kardeşim niye? Eksi 1 eşit olur. Lakin bizim m'imiz nasıl bir sayıydı arkadaşlar? Negatif bir tam sayıydı. O zaman m kardeşimiz ne yapamaz? 4 olamaz. Öyleyse m'nin değerini artık biliyorum, eksi 1. İşte bu sorudaki ayrıntılardan biri bu. Siz m'yi bulmadan aşağıdaki cevap şıklarını kontrol edemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu durumda artık m'yi biliyorum. Cevap şıklarını kontrol edebileceğim. O zaman A seçeneğiyle başlayalım arkadaşlar. A seçeneğinde size m kare eksi m'yi vermişim. M kare nedir? Eksi 1'in karesi yani 1. Eksi eksi 1, burası da artı 1. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Burası 2 oldu. Ve 2 sıfırdan büyüktür. Ben de size öyle demişim. O zaman cevap nedir? Adana'dır. Peki diğer şıkları kontrol edelim. B seçeneğinde size m kare artı 3m artı 2'yi vermişim. Eksi 1'i yerine koyunca eksi m kare, eksi 1'in karesi ne olur arkadaşlar? 1. 3 ile eksi 1'in çarpımı eksi 3 artı 2. Bu ifade 0 eşit olur. Fakat ben size demişim küçüktür 0. O zaman yanlış olur. Şimdi C seçeneğini kontrol edelim. Bu sefer m kare eksi 3m eksi 4. Bu sefer bakıyorum m kare nedir? 1. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım artı 3. Eksi 4. Bu durumda burası ne yaptı? 0. Yani burada küçüktür diye verildiği için C seçeneği de yanlıştır. D seçeneğine geldim. M kare artı 2m artı 1. Bu durumda eksi 1'in karesi 1. Eksi 2, 1, 2 artı 1. Bu durumda burası da 0 çıktı. Fakat ne demişim? Sıfırdan büyük. Yanlış demişim. Onu da sildim. E seçeneğine geldim. E seçeneği de m kare artı 4 tane m artı 3. Bu durumda arkadaşlar m kare yani eksi 1'in karesi 1. 4 ile eksi 1'in çarpımı eksi 4 artı 3. Burası da ne çıktı? 0 çıktı. Ama ben size demişim ki büyüktür 0. Yalan demişim. Nedir? Onun üstüne çizgi attım. Yani cevabımızın artık A olduğu kesinleşti.
Arkadaşlar, sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılardan uzakta kalmayın. Bunun için de kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse açın. Her soru yazdığımda sizlere ulaşsın. Ayrıntıları hep birlikte paylaşalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.